Bilmem ki nasıl anlatmalı. Bu aralar hep elim üşür benim. Doktor kansızlık der, ben sensizlik derim. Konuşuyoruz desem konuşmuyoruz da. Ayrı ayrı şeyler düşünüyoruz üstelik. Birbirimize bakarak. Ne seviyoruz ne de sevmiyoruz birbirimizi. Ne varız ne de yokuz. İki lamba gibiyiz. İki ayrı yerinden aydınlatan odayı. Yalnızken ve senden bunca uzakta öyle soğuk, öyle anlamsız ki her şey. Oysa Allah sevdiğine kavuştursun diyen hiçbir dilenciyi boş geçmemiştim ben.